Herkese selam gencolar, ben Halit. Bugün Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ne yapacak? Yine sizlere kendi hassasiyet ayarlarımı veriyor olacağım. Bu video gerçekten çok güzel oldu. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyenler gerçekten üzülürler. Kendi hassasiyet ayarlarımı veriyorum arkadaşlar. Ben nasıl oynuyorsam siz de öyle oynayacaksınız. Tabi bu herkesin telefonunda olmayabilir. Ben de kafa gidiyordur ama siz atamıyorsunuzdur falan ya da ben atamıyorumdur siz atıyorsunuzdur. Herkesin ayarları kendine göredir. Kullanabilen kullansın diye veriyorum bu ayarları. Kendi hassasiyet ayarlarım. Bu arada arkadaşlar şöyle bir oranımız var. Abone olmayanlar %94 gözüküyor hala. Lütfen bu videoyu izleyen herkes abone olsun. Beni çok güzel arkadaşlar. Yakında içerik üretici programına gireceğiz beraber. Ve orada sizi temsil edeceğim. O yüzden lütfen like atın ve kanala abone olun. Şimdiden desteklerinizi bekliyorum. Bunu yapmazsanız gerçekten üzülürüm. Çünkü ben size destek oluyorum. Siz de bana destek olun ve abone olun. Haydi bakalım videoya geçelim. Görüşürüz.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, my life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? What can I take? Can I be your superhero? Superhero.